Kardeş şimdi Şırnak'tayız, Turan elde bir noktayız.
Dur bir dakika.
Elde jopla çevik kuvvet, Robocop'la panzer kuvvet.
Oy. Vallahi. Ah, çocuğa bak.
Eylem yaparken hainler, panzer taşlar iken binler.
Birebir
Binlerce şehit ruhuyla, kavgam mücahit ruhuyla.
Vay. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Panzer yani Berk Karataş ve karşınızda arkadaşlar e, normalde yüz skor challenge videosu olacaktı fakat şu oynadığım maçta doksan dört skor yaptım fakat bunun kaydını e, size gösteremiyorum. Çünkü niyeyse kayıt böyle hem kesik kesik olmuş hem de parça parça siyah ekran parça parça normal ekran gelmiş. Anlamadım sebebini ama ben de bunun kaydını indirdim bari en azından e, globalde bir otuz sekiz vurduk. Plantlerle falan derken doksan dört skora yaklaştık. Yani bir yüz skor yaptık gibi bir şey oldu. Watch your highlights diyoruz. Bu arada İng- İngilizce olmuşum, ben de anlamadım. Bir girdim neyse bu İngilizce oldu. Sebebini ben de hiç anlamadım. Killerimizi nasıl almışız, adamlar bu killere nasıl bakmış. Onun bir şeyini yorumlayalım derken abi ilk elden ben bir ace atmışım. Önce şunun ben bir şeyini izleyeyim bakayım harbiden. Hiç daha bakmadım. İndirim kazmaya bir girdim. Bunu... Oo, karton gibi olmuş lan. Aa! Adam mal. Adam mal, ben de malım. Arkalı önlü bir şeyler oluyor, bir dakika. Onu vurmuşum, dur volümü arttıracağım ben herhalde. Of. Vallahi o iş gibi kitap gibi ace olmuş abi. Volüm sıfır nokta beş yapalım şunu. Burada mı olmuş abi? Ben kör olmuşum. Oo. Güzel vurmuşum ama güzel de bir headshot yemişim yani. Peki bu sahnede ne oluyor? Bak ben de aim kayıyor harbiden ha. Bak onu fark ettim. Güzel bir kas hafızası gelişmiş bende. De bu her zaman işe yarış şey işe çalışmıyor, işe yaramıyor. İşe çalışmıyor ne ya. Bak bu J M M'den mal çıktı bak. Soldan adam vurmuşum, gerizekalı şey. Dönüp bana bakmamış hiç. Aa. Aa, indirdi beni. Ben bir şey merak ediyorum. Peki X şeyini kapatırsak nasıl olur? Mesela şöyle. Tamam, vurmuşum. Bunda şey yok, sıkıntı yok bunda. Bunda bir şey var mı? Adam nerede? Aa.
<laughs> Karton Pierre gibi adamlar çıkmış lan. <laughs> Hatırlıyorum o sahneyi. Ha. Aa, vuramadım. Oh. Hep de E N'yi öldürüyorum ha. Aa. Adamlar karşıdan geliyor. Geliyor. Hop ta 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 ta. Tak diye kafa yedi. Öteki adam nerede? Hmm, biri aşağıda biri yukarıda. Tamam, yukarıdaki yaşıyor mu? Yaşıyor. Yukarıdaki kesin öldürecek beni. Aa yok lan, ben öldürdüm. Aa. Ace mi attım lan burada? Yok, dört dört atmış. Aha baba bak sağda bir tane ajan var. Hop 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 hop. Baba güm. Ver şunu. <laughs> Almaya çalışıyorum. Adam nerede? Yukarıda. Böyle daha zevkli oldu. Önce yerlerine bakıp sonra şeyi nasıl öldürmüşüm bakıyorum. Fışk diye yukarı çıkmış şerefsiz. Adam kayboldu lan. Ha orada. Ha vuramamışım onu. Ha Commodore Revenge. Lan bu oyunlar bir niye İngilizce oldu böyle ya? Tık adam nerede? Ramp'te. Aa gördüm lan. Yok görmemişim. Abi çıkan headshot diyor lan, çok güzel böyle şey gibi, terapi gibi hissettiriyor şu anda. Değil mi? Görüntü niye böyle şu kapanıyor ya? Yani sanki sahne değişmiş gibi oldu ama değişmedi. Valla kurcalamıyorum. Nerede adam? Yok, bomba plant yapmışım diye şey yapmış. Terbiyesiz olmuş. Aha midde biri var. Kurtaramamışım Galaxy'yi. Adamlar ee, City'den geliyorlar. Tamam, takoz gibi öldürmüşüm bunu. Hmm, orada kimse yok. Aha elevator infosu almışım. Bam. Aa baktım abi, Ene'ye baktım ben de yine var. <laughs> Ene'ye baktım şu an. Ya da info mu aldım lan? Ha yine dört dört olmuş bak burada. Kaç oldu? altmış üç skor oldu. yirmi altı on dört. Oo. yirmi yedi on dört. Abi vallahi ya keşke şunun videosunu koyabilseydim arkadaşlar ya. Çok eğlenceli gülmüştük hep ya. Of vallahi vahşet olmuş be. Sağdaki adam haberim yok herhalde. Yok varmış. Yok abi güzel şey yapıyorum ya. Kolaçan ediyorum vallahi. Keşke onun videosu olsaydı, harbiden moralim bozuldu bak. Ne oluyor burada? İndiriyor muyum bunu? İndiriyorum. Sonra nerede adam? Aa bomba B tünele düşmüş. Bomba kurtarma challenge'ı. Ne güzel ölmüş lan öyle.
Aha, bombaya geldik. Oo. Adama musallat olduk. Hadi bombayı alalım. Nerede adam? Mid'de. Aa, ölmüşüm hadi be. Aa, tam üzerine vurmuşum lan, niye ölmedi o? Flash'ların da bacağına vurdum, öldü adam. Çok garip. O halde girmişiz be ya kazma gibi. Aa, bomba plant'i. Deathlow üçte üç atmış. Resmen yorumculuk yapıyorum şu anda kendi maçıma. <laughs> Ulan harbi şu an anladım da. Böyle ping falan olmayınca harbiden ben kanser gibi oynuyorum ha. Keşke hep böyle olsak. <laughs> This is ilk. Aa, on üç on üç olmuş. Ama bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer bu maç böyle uzamasaydı harbiden on üç on üç falan kadar olmasaydı hem yüz skor da olmazdı. İşte şansımıza yüz skor challenge'ı başarılı olmuş gibi bir şey oldu. Bam. Bu arada skor tablosunda Hacı Dayı da bana killleri sayıyordu aynen. Ee, salıyordu pardon, sayıyordu diyorum. Salıyordu. O yüzden böyle e, skoru dokuz yirmi şeyine laf atmayalım. Gökhan Hacı Dayı burada kasıtlı olarak şey yapıyordu, bana skor salıyordu. Ben de şey bütün pikleri yapmaya çalışıyordum. Mesela şu easy. Hacı Dayı'nın infosunu almışım. on beş olmuşuz. Ben doksan iki olmuşum. otuz sekiz olmuşum abi. Şimdi otuz sekiz tane kill mi izledik lan? Vay anasını satayım. Onu alıyor mu lan? Yok. Böyle şey. on altı on üç bitiyor bu round. Ve herkese bugün bu kadar şey sahnesi. Bundan sonra hep böyle oluyordu. Vay be abi. Keşke şey de olsaydı ya. Video sahnesi de olsaydı diyeyim. Neyse arkadaşlar, ee, bu da böyle bir anım olarak kenarda kalsın. Hem sizlerle hem bizlerle. Bu arada şey geldi. Ee, beş yıllık veteran join, ee, uzmanlık şeyi işte geldi. Madalyası o da. Da bu niye böyle İngilizce oldu abi, taktım ben buna şimdi ha. Bununla uğraşacağım şu videodan sonra ya. Allah Allah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bir başka videoyla görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun tarz videolar istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum kardeşlerim.